Süper Lig'de Galatasaray ile Karagümrük karşılaşırken, son şampiyon da bu sezon ilk kez kendi taraftarının önüne çıktı. Heyecanla beklenen maça dair tüm detaylar ve canlı anlatım haberimizde. Galatasaray ile Karagümrük, haftanın açılış maçında kozlarını paylaştı. R A M S Park'ta oynanan müsabaka saat yirmi bir nokta üç sıfır itibarıyla başlarken, hakem olarak ise Ozan Ergün düdük çaldı. İlk on birler, Galatasaray, Günay, Sallai, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Eren, Lemina, Torreira, Sara, Yunus, Sane, Barış Alper. Karagümrük, G R B I C, Atakan, Fatih, Balkovec, Çağatay, Daniel, Treasure, Berkay, Serginho, Ahmet, Thiago Çukur. Canlı anlatım, bir İstanbul'da heyecan başladı, üç Karagümrük'te Ahmet'in etkili şutunu Günay Güvenç kurtardı. Gol, on Galatasaray, Barış Alper Yılmaz ile bir ila sıfır öne geçti, on sekiz Karagümrük, kendi sahasından hızlı çıkarak fırsat yakalamaya çalışıyor. yirmi üç Karagümrük'te Treasure Doh, V A R incelemesinin ardından direkt kırmızı kartla oyundan atıldı. Konuk ekip maça on kişi devam edecek, yirmi altı Galatasaraylı taraftarlar Filistin'e destek pankartları açtı. otuz iki son şampiyon, oyunun kontrolünü eline aldı, kırk Galatasaray ikinci golü arıyor. kırk beş artı R A M S Park'ta ilk yarı sona erdi, Galatasaray bir ila sıfır K A R A G Ü M R Ü K. kırk altı ikinci devre başladı, elli üç Galatasaray baskıyı artırdı, altmış dört ev sahibi istediği tempoyu yakalayamadı. yetmiş çalımların ve paslaşmaların ardından rakip ceza sahasında topla buluşan Victor Osimhen'in etkili şutunu kaleci engelledi. Gol, yetmiş dört Galatasaray, Fatih Kurucuk'un kendi kalesine attığı golle skoru iki ila sıfıra getirdi. yetmiş sekiz Osimhen'in golü ofsayta takıldı, gol. seksen yedi Mauro Icardi golle geri döndü. Galatasaray farkı üçe çıkardı. doksan artı maç sona erdi, Galatasaray üç ila sıfır kazandı, Galatasaray K A Y B E T M I Y O R. Sarı Kırmızılı ekip, sahasındaki son on dokuz lig maçında mağlup olmadı. Son olarak iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunun otuz yedinci haftasındaki Fenerbahçe derbisini bir ila sıfır kaybeden Galatasaray, şu ana kadar ise R A M S Park'ta çıktığı on dokuz lig maçında yenilmedi. Galatasaray, söz konusu müsabakalarda on altı galibiyet ve üç beraberlik yaşadı.
Okan Buruk'un kararı net, Galatasaray'da kadroda düşünülmeyen isimlerden Victor Nelsson ve Carlos Cuesta, Karagümrük karşısında forma giyemedi. Takımdan ayrılığı gündemde olan her iki futbolcunun da lisansı çıkarılmamıştı. R A M S Park kapalı gişe, Galatasaray ile Karagümrük arasında oynanan mücadele öncesinde satışa çıkan tüm biletler tükenirken, ayrıca stada gidemeyecek olan taraftarlardan ise haklarını bir maçlığına devretmeleri istendi. Sarı Kırmızılı ekip, tamamı dolu tribünler önünde mücadele etti. K A R A G Ü M R Ü K için sezon yeni başladı. Karagümrük, birinci haftadaki Başakşehir maçı ertelendiği için bu sezonki ilk sınavına çıktı. Esasen ise Süper Lig'in yeni ekibinin, strateji olarak nasıl bir taktik anlayışını benimseyeceği çok merak ediliyordu. Sıkça sorulan sorular, G A L A T A S A R A Y I N Süper Lig'deki ilk maçı hangi skorla bitmişti? Son şampiyon, Gaziantep F K deplasmanında üç ila sıfır galip gelmişti.